Hesabımda 143 tane destanslı amblem ve 183 tane modifikasyon malzemesi var arkadaşlar. Bunları nasıl aldığımı sizlere göstereceğim ve cebinizden 1 TL bile para çıkmayacak arkadaşlar. Evet. Beni zaten tanıyorsunuzdur. Bir şey söylüyorsam bu doğrudur arkadaşlar. Bunların nasıl bedava alındığını söyleyeceğim. Ben bu taktiği PUBG Mobile ilk geldiğinden beri kullanıyorum. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor? Hiç para harcamayacağım ve UC harcamadan nasıl alacaksın? Özel teklifler kısmına giriyorsun. Bak, özel tekliflere tıkladım. Burada arkadaşlar harika iade fırsatı var sağ tarafta. Harika iade fırsatına bastık. Şimdi buradan gördüğünüz gibi buradan paket alabiliyoruz. Bunların içerisinden çıkıyor. Buradan malzeme çıkıyor. Buradan yine malzeme çıkıyor. Ayrıca burada gördüğünüz gibi destansı amblem. Buradan da işte gördüğünüz gibi modifikasyon malzememiz var. Ayrıca X suitleri yükseltmek için yıldız parçacığımız da var. Gördüğünüz gibi burada da zaten ekstra da modifikasyon malzememiz var. Şimdi diyeceksiniz ki buradan ben bedavayı nasıl alacağım? UC'yi harcayacağız. Bakın arkadaşlar 6911 UC'm var. Şu anda görüyorsunuzdur. Bu tarz bilgiler için gerçekten çok uğraşıyorum ve sizlere kimsenin vermediği bilgiler veriyorum. O yüzden beni takip edip bu videoyu beğenip arkadaşlarından da 3 kişiye etiketlersen yorumlardan da 5 kişiye Royal Pass dağıtacağım. Şimdi o kısmı kapattık. Hemen Royal Pass kısmına basıyoruz. Royal Pass kısmına bastıktan sonra sol üst tarafta hediye kutuları var. Hediye kutusuna basıyorsunuz arkadaşlar. Burada RP aktivite paketi var. Şimdi 1000 UC'yi buraya satın alacağız. Bakın 1000 UC'yi satın al. Diyeceksiniz ki hani param gitmiyordu. Yalan attın. 1000 UC'm gitti. Ne olacak benim? Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Burası ne oluyor? Siz gidip Royal Pass görevlerini yaptığınız zaman, ben gidip yapacağım zaten şimdi. Oradaki 1000 UC'yi geri almış oluyorsunuz. Şimdi oradaki 1000 UC'yi de geri aldığımız zaman, ama bak PUBG Mobile ne dedi? PUBG Mobile'ı şu an çok güzel kandırdık. Harcanan UC 1095 diyor. Buradaki ödüllerin hepsini alabiliyorum gördüğünüz gibi. Yani oradaki görevlerin hepsini yapıp buradaki ödülleri de komple toplayabiliyorsunuz. Ben gideceğim şimdi görevleri yapacağım. UC'mi de geri alacağım. Arkadaşlar görevleri bitirdim. Şimdi al kısmına bastığım zaman buradaki verdiğim 1000 UC'yi geri alıyorum. Bakın 1000 UC'mizi geri aldık değil mi? Ne oldu toplamda? Benim 7031 UC'm oldu. Çünkü Royal Pass'ten de UC aldım. Özel teklifler kısmına girip harika iadeye girdiğiniz zaman gördüğünüz zaman burası 1095 zaten arkadaşlar. Şöyle hatta göstereyim, 1095 görüyorsunuz ve buradaki ödüller alabiliyorsunuz. Ne oldu? Hiçbir şekilde UC harcamadık. Cebimizden hiç UC çıkmadı. Ha dersen ki abi benim hesabımda 1000 UC bile yok. Ne yapacaksın? Bu videoyu beğeniyorsun. Beni takip ediyorsun. Sonra yorumlarda da 3 arkadaşına ne yapıyorsun? Etiketliyorsun. Bu kadar. Buradan da 5 kişiye Royal Pass, 5 kişiye de 1000 UC vereceğim.